Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba, bugün benim doğum günüm.
Bugün Esila'nın doğum günü. Bir takım hazırlıklara başladık. Şimdi biraz sonra Esila'nın kim gelecek biliyor musunuz? Çılgın teyzesi gelecek ve şimdi masamızı süsleyeceğiz.
Bir de zebra.
Burada Esila Ayşe'nin A'sı var arkadaşlar.
Bu da
E harfi de vardı, onu baloncu ne yapmış biliyor musun anneciğim?
patlatmış.
Patlatmış, evet, maalesef A ile kalacağız. Yani Ayşecik Tuğbe'nin A'sıyla. Şimdi hemencik hemencicik masamızı süslemeye başlıyoruz. Esi. Evet, Esila'nın çılgın teyzesi kaçtı, gel buraya.
Duydum o gene bensiz parti yapıyormuşsunuz.
<laughs> Esila bırak onu.
Bensiz parti olur mu?
<laughs>
Bensiz parti olmaz.
Evet arkadaşlar.
O yüzden biz de
Es, Esi, Esi bir dakika verir misin? Esila'nın çılgın teyzesini özleyenler hemen like atsın. Şimdi <laughs> oynamayı bırakıyoruz ve hemen masamızı hazırlıyoruz arkadaşlar.
hazırlık yapacağız daha çok işimiz var daha ya.
<laughs> Hadi arkadaşlar masa süslemeye.
Hadi.
Evet, şimdi balonlarımızı döküyoruz, malzemelerimizi. Şimdi balonlarımızı şişiriyoruz arkadaşlar. Bakar mısınız?
Evet, nefes kalmayacak arkadaşlar.
Bu balonların hepsi şişecek.
Bu da eteği. Burada da var.
Hadi bakalım başlıyoruz. Esila'cığım ilk sen de başlıyorsun. Siyah aldı.
Benim solunum şeyim var.
Hadi. <laughs> Herkes başlıyor Esila'nın. Arkadaşlar Esila'nın çılgın teyzesinin saçlarını beğendiniz mi? O etek sana giydireceğim onu.
Dede.
<laughs> O masa eteği.
Masa, masa önlüğü.
Ver.
Masanın eteği.
Aa, ben bunu kendime etek yapacağım. Olmaz masaya, olmaz bu.
Esila. Anneciğim doğum günü eteğini ne yapıyor teyzene bak.
Dede versene.
Havai kızlarına benzer.
Değişik hareketler yapıyor yine.
Benim saçlarıma benzememiş mi Cezayir?
Evet.
Ah.
Sen içinden gireceğim. İçinden gireceğim.
Geç.
Yırtarsınız, yırtarsınız. Hadi hadi balon şişirmeye. Hadi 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 hadi.
Hadi tamam yeter.
Evet arkadaşlar balonlarımızı şişirdik. Esila da masanın üstüne çıktı. Teyzesi de şimdi burada balon çemberimizi yapmaya çalışıyor.
Siz ablamın teyzesini patlatacağım.
Daha neler neler var. Ne sürprizler var bir bilseniz.
Aa, ama bu arada ablam arkadaşlar benim bir sürprizim var biliyorum ama.
Bir bilseniz Esila'ya acaba ne hediyeler aldık.
Ayıcık sürprizim.
Arkadaşlar biliyor musunuz Esila'nın elbisesi gelmedi. Esila bunları giyecek doğum gününde. Üzgün müsün? Esila'nın hiç umurunda değil arkadaşlar. Hadi bakalım. Esila'nın çılgın teyzesi. Senin adını biliyor mu acaba çocuklar? Bilenler yorum atsınlar.
Benim adım Şerafettin.
<laughs> Esila'nın çılgın teyzesinin adını bilenler yoruma yazsınlar. Acaba Esila'nın çılgın teyzesinin adını... Aa, balon standı devrildi.
Stand düştü. Başımıza yıkılacak.
Arkadaşlar biz hızlıca devam edelim. Balonlarımızı taktıktan sonra size geri dönüş yapacağız. Arkadaşlar balonlarımız yer, yerini aldı. Esila'nın çılgın teyzesi hala balonlarla uğraşıyor. Şimdi buraya örtümüzü örteceğiz. Esila'cığım.
Kar spreyini neden alıyorsun ama? Hadi gel bunu örteceğiz gel. Masa örtümüzü örtelim. Ay bu da nasıl hışır hışır bir şeymiş ya. Çok aşırı ses yaptı. Ama gel ama gel sonra hadi. Hadi Esila'cığım geç şimdi eteğini de takalım. Masamızın eteğini. <laughs> Esi. Tamam mı? Yeterli mi? Tamam dolanacak dolanacak. Teyzesi şimdi bunu böyle bandı çıkartıp yapıştırmamız lazım. Hemen takalım. Ben yardım edeyim çünkü hem çekerek hem bunu olmuyor maalesef. Arkadaşlar masamız da bitti gibi. Birazcık sorun yaşadık ama <laughs> bak buradan fışkırmış. Bunu da bence kes. Onu da kes. Ondan sonra Esila'cığım şimdi bunu takacağız duvara. Anneciğim.
Ne?
Doğum günü çocuğu bunu takacağız. Orada ne yazıyor?
Esila.
Hayır. İyi ki doğdun yazıyor.
İyi ki doğdun Esila.
Öyle mi diyor? Hadi açıp bakalım nasıl yazıyormuş.
Arkadaşlar bu arada mumu diye bir şey yok.
Şimdi ondan bahsetmene hiç gerek yok. Doğum günü şimdi hadi.
Evet, o, o diye bir şey yok arkadaşlar.
Tamam hadi hadi. Hadi aç. Öyle şeylerden bahsedilmez doğum gününde. Aa ne kadar güzel. Gümüşlü siyahlı. Dur dikkat dikkatli. Ne hissediyorsun? Heyecanlı mısın?
Evet arkadaşlar.
Hala elbisen gelmedi. Evet şimdi iyi ki doğdun yazımızı da takacağız. Esila'nın çılgın, kıvırcık saçlı teyzesi geldi.
Arkadaşlar
Çakma kıvırcık.
ben biliyor musun? Çünkü çünkü e, anne sırrımı söyleyebilir miyim?
Çakma kıvırcık saçlı teyzesi. Hangi sırrımızı?
Anne.
<gasps> Söyleme, çocuklar izliyorlar. Bu bir sır.
Ne oldu?
Neydi sırrın?
Sırlar söylenmez ki.
Evet arkadaşlar, iyi ki burada ne yazıyormuş?
Happy.
<gasps> Oldun. Aa, do de. <laughs> Arkadaşlar iyi ki oldun yazıyor. Esila iyi ki doğdun yazmıyor. İyi ki oldun yazıyor. Bak.
İyi ki doğdun diyor.
Hayır, <laughs> D harfi yok.
Burada, burada, burada.
O O harfi. İyi ki oldun diyor. Ne demek istiyor?
Bak, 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 burada da var.
Ha D orada çıkmış. Pardon. Onu teyze yapıştıracak. Tamam mı anneciğim? Şimdi onu da yaptık mı? Sonra masamızdaki şimdi Selin ablası gitti. Esila'nın ablası gitti. Ne almaya gitti biliyor musunuz? Esila'nın pastasını getirmeye gitti. Esila da masanın üstüne çıkmış burada. Hadi ben de işim var, ben gideyim. Sonra devam edelim tamam mı?
Hayır. Hayır.
Gidiyorum ben. Anneciğim, masamız hazırlandı.
Ne?
Şimdi sana çılgın teyzenin bir sürprizi var. Acaba ne?
Elbise.
Evet şimdi Esila'nın elbisesi gelecek. Arkadaşlar masamızı beğendiniz mi? Buraya gel ama buraya burada verecek Esila'cığım. Hazır mısın? Geliyor bak. Acaba o poşetin içinde ne var? Aa, Esila'nın maskesi arkadaşlar. Esila'nın çılgın teyzesinin maskesi. Ve Esila'nın doğum günü.
Ve
Evet. Elbisesi.
Beğendin mi? Beğendin mi?
Başka?
Şşt, maskeni takacaksın. Hadi sen giyin şimdi.
Maske aldı.
Hemen gel, tamam mı? Biz seni bekliyoruz. Koş odaya, koş koş koş. Çabuk çabuk çabuk. Arkadaşlar Esila elbisesini giydi.
Bilal bunu da koy öyle.
Dön bakalım. Prenses gibi oldun.
Paketi paketi değil ama olsun.
Masamız hazır. Esila'nın hediyeleri hazır. Acaba Esila'ya neler aldık?
Sen aldın mı bir şey?
Esila'cığım merak ediyor musun?
Şimdi açmak yok ama.
Bir takım ne almıştım onu sana şey yaparım.
Ben bu arada bunu biliyorum.
Hayır sus ama ya, onu ben aldım.
Wow!
Onu mu vereyim?
Çok
Bunu
Onu söyleme.
güzel.
Kardeş ettim zaten alırsın.
Biraz sonra tabaklarımız niye burada?
Tamam onu olsun.
Tabakları da koy ablası masaya.
Sekiz taksit mi ne yaptın?
Tamam.
Aa, hadi. Evet, cupcake'lerimiz de geldi. Şimdi onu bir deviriyorlarmış dedim.
Ve buradan.
Aha.
Arkadaşlar.
Aa, altı dur, altı dur, altı.
Esi çekil. Esi çekil. Çok tehlikeli iş yapıyor bunlar.
Nereye koyacağız?
Çok güzel görünüyor.
bakın arkadaşlar, bunlar benim hediyelerim.
Evet.
Neyin altı çıktı teyze?
Balonların üstüne
Şimdi böyle
değişti mi sen üstünü?
harika oldu değil mi anneciğim? Esila'cığım, parti başlasın mı?
Bu da anneannemin.
Esila, Esila, parti başlasın mı?
Öyle.
Hadi başlasın artık parti.
Süs aldın mı?
Tam doldu.
Arkadaşlar doğum günü videomuzu çekmek için hazırız.
Ben senin farkında bile değilim.
Şimdilik hoşça kalın. Arkadaşlar şimdi Esila'nın Barbie'li pastası geldi.
Ya Barbie'li.
Şöyle çekelim. Hmm, bakın ne kadar güzel bir pasta.
Yerime geçiyorum.
Onu da koyalım şuraya.
Yerime geçiyorum.
Evet.
Aa, Zümra dur, Zümra'yı bekliyoruz.
Şöyle kurabiyelerimiz, kanepelerimiz.
Zümra'yı bekliyoruz. Zümra'yı bekliyoruz.
Şimdi Esila'nın arkadaşı gelecek. Ve Esila'nın, aman Esila'nın çılgın teyzesi yorgunluktan ölmüyormuş. Esila'cığım, mutlu musun?
Ne? Evet.
Çok mu mutlusun?
Evet.
Parti başlasın mı?
Neyi unuttuk? Pinyata geliyor.
Aa, onu doldurmadık. Aa, pinyatayı unuttuk Esi.
Yatana demek.
İçine şeker dolduracaktık ya. Çabuk hemen koş koş koş.
Aa, Zümra.
Çabuk çabuk çabuk. Zümra gelir, zili çalarsa açarız, koş sen. Aha bak bir sürü mamalar da geldi. Abur cuburlar geldi. Şuraya koyalım şunları hemen.
Ya.
Arkadaşlar Esila'nın arkadaşı Zümra da geldi.
Zümra.
Hoş geldin Zümra.
Zümra. Zümra benim adım ne? Esile.
Asiye.
Esile, Esile.
<laughs> E nerede şey? Getirmedin mi?
Gelmiyor.
Hayır onu değil.
Ne?
Pinyata, davul, pinyata. Ha geldi.
Gelmedi.
Esile.
Evet lollü.
Dolduracağız şimdi. Burada mı şeyler?
Aşkım.
Evet.
Ay sana da ben.
Dolduralım şimdi onun içini. Onu da patlatacağız.
Bakalım görünüyor. Ben.
Doldurun, doldurun, doldurun. Ne bulduysanız doldurun.
Evet, hadi gel. Gel Zümra, dolduruyoruz pinyatımızı.
Zümra, güzel mi? Hoş geldin.
Gel sen de koy, al koy.
Evet arkadaşlar, doldurduk. Son çikolatalarımızı da koyuyoruz.
Arkadaşım bir şey olursa, olursa vekalet alabilirim senin üstüne.
Ondan sonracığıma partimize başlıyoruz.
Diğer arabaya. Senin alacağım iki tane.
Evet arkadaşlar, Esila'nın, Ayşecik Tuğbe'nin doğum gününe hepiniz hoş geldiniz.
Geldiniz. Gel bak, gel gel gel.
Esila'cığım. Esila'cığım sonra ama dedim ama beni dinlemen lazım.
Zümra
Şimdi mumlarımızı yakalım ve pastamızı üfleyelim.
Zümra da geldi. Zümra gel.
Dayısı sen de şunları yakar mısın, büyük olanları?
Zümra bekle.
Gelsin o.
Heh.
Gel.
Çekemedim ki.
Hilal saçlarına dikkat et.
Geldin mi? Ben de. Ben
O, hayır, onları pastaya dikmiyoruz. Pastaya dikmiyoruz. Pasta is oluyor.
Tamam biz tutacağız onları. Ver bana onu.
Evet arkadaşlar.
Hadi hadi.
Mumlarımızı, aman bebeğimizin saçı yanmasın. Barbie'mizin saçı yanmasın.
Yapma kızım. Yapma.
Aynı anda mı yapsaydık o işi?
Esi.
Bence de.
Yapma.
Hep birlikte.
Esila elini çek. Oradan ateş çıkacak şimdi. Bunu ön tarafa koyalım.
Selin alsana onu.
Onları en son, en son yakarsın Enes. Elimizde tutarız onları.
Zümra merhaba de.
Üflesin.
Amca Ayşecik
Üflesin en son.
Tuğuş ne haber Tuğuş?
YouTube'u nereden tanıyorsun sen ya?
Senin Hilal dikkat et koluna.
Ne yapıyorsun?
Bilmem misin? İyi, senden ne haber Yunus Bey?
Bot.
Evet Esila'cığım. Bir, iki, üç. İyi ki doğdun Esila.
Ki doğdun Esila.
İyi ki doğdun Esila.
Esila.
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Mutlu yıllar sana.
Aa, ama ama bir tane bir daha bir daha.
Tamam, şimdi Zümra ile birlikte üfleyin, tamam mı? Şimdi Zümra da üflesin. Bir daha yakacağız teyzesi. Zümra da üfleyecek.
Esila dur düşersin.
Zümra nasıl gözük?
Oraya
Hadi bakalım üfle şimdi.
Aa, bu. Bu.
Zümra hadi bir, iki, üç beraber üfleyin. bir, iki, üç. Üfle. Alkış. Bir tek ablası alkışladı. Burada bakın ne kadar çok insan var. Ben şöyle bir alkışlayın ya. Anneannesi, dayıları, dedeleri, teyzeleri hepsi burada. Şimdi ne zamanı biliyor musun?
Bütün boklar burada.
En büyük mumları yakma zamanı.
Bir. Eee, kimin?
Nerede? Nerede en büyük mumlar?
Ablamın.
Evet dayısı, o senin işin. Gel bakalım. Enes yakacak şimdi onları.
Bana biraz dikkat et, tamam mı?
Bir tanesini teyzesi tutsun.
Dur onu yakacağız, ortasına koyalım şöyle.
Benim elim yapıyor.
Esila'nın çılgın teyzesini çocuklar çok seviyorlar.
Bak yine.
Evet.
Ne yapıyorsunuz onları?
Evet. Dayısı şimdi masaya doğru, masaya doğru. Pastamız şey olmasın diye. Esila. <laughs>
Anne teyze buraya buraya koy.
Çok güzel.
Gel gidelim.
Balonlar yanacak sanki.
Esra onları da üflesene Esra.
<laughs> Kavga. Ay harika oldu öyle.
Ben yapacağım, ben de.
<laughs> Evet, Esila'nın çılgın teyzesi.
Ben de. Ben de.
Hayır, sen elini alma, elin yanabilir.
Partimize hoş geldiniz.
Teyze ben de.
<laughs>
Aile alamaz.
Teyze ben de.
Yakayım mı bunları?
Hayır, onlar yanmayacak. <laughs>
Tek başına takıl kadın.
Evet, evet. Şimdi oradan çekiliyoruz. Çekiliyoruz. Gelin buraya, gelin.
Ben çekildim.
Aferin sana, gel.
Ben de çekildim.
Fotoğraf zamanı.
Kapıyı aç.
Şimdi
Selin.
Hediye.
Pinyatayı mı patlatalım yoksa konfetiyi mi?
Bir ben konfeti.
Bence onu en son patlatalım.
Evet.
Esila'cığım bunu müzik açınca parti yaparken, tamam mı? Bunu en son patlatacağız.
Evet, tutuyorum pinyatayı şimdi.
Şimdi bak Zümra'cığım gel sen de, şimdi onu patlatacağız.
Sopası nerede?
Nerede sopası?
En son çocukların elindeydi.
Esila'cığım sopasını bul bakalım.
Ya baba ben zümrüt.
Aha bak babandaymış al. Evet babası çok güzel verdi.
Ben şimdi masayı kenara çekeyim.
Harekete bak ya, şımarıklığa bak.
Doğum günü vardı Esila'nın. Bitince geleceğim inşallah.
Ama birlikte.
Başka var mı?
Hayır. O, o öyle de bakmak.
Tamam bir tane vursun, bir tane vursun.
Kalem bulursan evde, salonda ya da oturma odada
Zümra'yı evine yollayın.
Heh, sırayla hadi.
Mustafa Kemal'i daha yeni almışım, cebine koydu.
Vur Zümra. Ya şimdi Esila vuracak.
Ondan sonra düşürmüş cebinden işte.
Ver şimdi.
İnşallah bulursun ya.
Gördün mü?
O da yapsın.
Gördün değil mi?
Kalemi yok çocuğun.
Çünkü öyle vuruluyor. Aferin kız sana. Güce bak.
Zümra sen de bunu al. Heh.
Hadi vurun beraber. Yavaş yavaş yavaş.
Yüzümüze, yüzümüze gelmesin.
Yavaş. Esi Zümra'ya verseydin onu, çok güzel vurdu.
Tamam.
Evet şimdi aç Esila, aç şimdi.
Hadi hadi Zümra.
Aç. Aç. Dökün. Dök Esi, tut dök.
Hadi dökün dökün.
Dök.
Döksenize.
<laughs> Allah, çikolatalara bak. <laughs> Allah, herkes daldı. Hayır öyle atma. Nimet öyle atılmaz. Nimet öyle atılmaz Esila.
Pinyata patladı. Hal bu.
Evet pinyatamız patladı.
Bu senin. Bu benim.
Evet arkadaşlar şimdi <laughs> aha balonlar devrildi.
Tamam tamam oldu.
Şimdi pastamızı keseceğiz. Şu Barbie'yi alsak mı oradan?
Bence de alalım.
Hı. Hadi bakalım şimdi Barbie'mizi de aldık. Aa, poposu kirlenmiş Barbie'nin.
Nereye koyalım?
Şey koy, mutfağa koyun, yıkarız. Evet teyzesi buyur.
Anne fotoğraf çekiliyor ya, öyle nasıl çekilecek?
Şöyle. Şimdi pastamızı kesiyoruz.
Evet, pasta kesim zamanı.
Evet bakalım. Güzel görünüyor. İlk
Güzel yılların ömrün olsun teyzoşum.
İnşallah.
Elini çek, elini kesmeyeyim.
Evet anneciğim şimdi ilk dilimi ben sana vermek istiyorum.
Hadi bana bak. Hadi.
Ama teyzeciğim öyle yaptığın için yamuk kestim bak.
Ece. Ece bak buna. Ece bak buna.
Hem de nasıl yamuk kestim.
Esila aç ağzını. Afiyet olsun Zümra'ya da.
Güzel mi?
Al bakalım sen de. Afiyet olsun.
Ben bunu yiyeceğim.
Ablaya da.
Al sana da pis çatal. Esila'nın çılgın teyzesi pastayı kesiyor mu dövüyor mu belli değil.
Teyzemin adı Çılgın teyze var.
Evet arkadaşlar, Ayşecik Tube kanalına hepiniz hoş geldiniz.
Müzik bende
Esila'nın çılgın teyzesi ve çılgın ablası burada deli gibi dans yapıyorlardı.
Çılgın bebek.
En son, en son dans ediyorlardı. Şimdi müzik durduğu için dans edemiyorlar. Evet, parti devam ediyor arkadaşlar. Çılgınlar gibi eğleniyorduk.
Birazdan konfeti patlatacağız. Tabii bunlar ışığı açarlarsa inşallah. İnşallah ışığı açarlar ve yüzlerini görürüz. Evet arkadaşlar, Esila'nın çılgın teyzesinin elinde bir adet konfeti bulunmakta. Konfeti mi deniyor, konfeti mi bilmiyorum ama şimdi onu patlatacak. Patlatacak. Patlatacak.
Gel, gel, gel.
Patlatacak. Ve patlatamadı. Evet, patlatamıyor. Hiçbir şey bilmiyor. Olmuyor. Ne biçim bir konfeti almışsın.
Patlamadı.
Patlamadı. Patlamıyor.
Geriye doğru çevir.
Olmuyor. Yazıklar olsun. <laughs>
Bir dakika, bu niye patlamadı ya?
Babamı çağıralım.
Yazıklar olmuştu sana teyzesi.
Babamı çağıralım. Zıt yönde çevirin diyor, çeviriyorum işte.
Evet teyzesi, hiçbir şekilde olmuyor.
Babamı çağıralım.
Evet arkadaşlar, AYŞECİK TUBE kanalında bir rezillik yaşanıyordu. Aa, öyle dökeceğiz. Olmadı. Aa, patlamadı.
Ya istemiyorum.
<laughs>
Patlamadı ama ne yapalım ama?
Evet, konfeti patlamadı diye Esila burada ağlıyor.
İstemiyorum.
Yardıma geldi yardıma.
O zaman patlamadı, patlamadı.
Ne oldu ya?
O zaman ne yapıyoruz biliyor musun teyzesi?
Dansa devam, haydi.
Dans ediyoruz, devam ediyoruz.
Hadi zıpla yürü hadi.
Esila'nın çılgın dayısı da geldi.
Aşkım senin onaylı. Yunus taksana onu, taksana oynasana azıcık.
Ya sizin a- kötü şeyler.
Müziksiz parti. Evet. Müziksiz parti devam ediyor. Kasap oynuyorlar. <laughs> Bunlar şaşırmışlar. Burada anneannesi var. Değişik değişik bakıyor onlara. Burada da Esila'nın fili. <laughs> Zümra. Esila. Ne yapıyorlar?
Tuba alsana bu şeyi.
Ve şimdi kar spreyli geliyordu.
Nerede?
Dolabın üstünde.
Zümra'ya bak ya.
Şimdi kar yağacak.
Musti'yi de çağırayım, Musti'yi de.
Hadi bakalım.
Allah aşkına bu mu üstü?
Evet, şimdi kar yağacak. Başladı. Evet, kar yağıyor. Evimize, her tarafa kar yağdı. Ev mahvoldu. Anneannesine de kar yağdı. Evi affedersiniz ama Söyleyemiyorum. Çok kötü her yer. Battı. Ben bu evi nasıl temizleyeceğim?
Neyse ver, ben de sırtım. Aa, dur öyle değil ama ben.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Versene bir döneceğim.
Uuu, Hilal'e bak.
Anne yüzüme yaptım. Ver bir döneceğim ver.
Hilal, Hilal'e tut, Hilal'e.
<laughs> Esila'nın <laughs> canavar
Ver bir.
Ha!
teyzesi.
Hadi.
<laughs> Arkadaşlar bu evi temizlemeye yardıma gelir misiniz? Evet diyenler like atsın. <laughs> Ev battı. Bu ne? Bunu ev nasıl temizlenecek? Evet Tuğba, şu an çok mutluyum. Evim battığı için. Çok eğlenceli. Bitmiyor. Lanet bitmedi. Bana sıkma. Kamera bana sıkılmaz.
Hadi anneanne.
Ben de ben de ben de ben de.
Anne hadi babamlar da sıkmaya gidelim gel.
Alt tarafa.
Hadi.
Hayır hayır babana sıkma. Arkadaşlar bir videoyu burada da bitiriyorum.
Ben de başlıyorum.
Bence de bitti.
Rezil bir video <laughs> oldu. Her taraf battı.
Daha da gelmem.
Hoşçakalın. Arkadaşlar şimdi hediye açma videomuza geldik.
Hadi.
<laughs> Esile hemen hızlı bir şekilde bu ablasının hediyesi.
Aha.
Ay çok güzel.
Wow, Esi bakar, göster ama arka bana bir göster.
Harika.
Arkadaşlara göster.
Ay ben buna.
Çok güzel.
Kocaman bir fil.
Dur sırayla çok güzel. Evet onu koyalım. Sıradaki bu mu?
Hayırdır, senin sen aldın onu, sen mi sahiplendin?
Benim olacak.
Hayır o.
Hayır birlikte Benim olacak.
<laughs> Hayır o. O kimi biliyor musun?
Nuriye'nin.
Buradaki Yunus dayısının hediyesi. Aç bakalım.
Ay!
Lol bebek.
İçindekileri sonra açacağız, tamam mı?
Sakin.
Sadece kutuları açıyoruz şu an.
Sakin. Bak bak görsünler.
Sonra beraber de.
Nasıl bantlamışım? Bak.
Evet, tamam.
Lol, hepsi lol bebek, lol bebek.
Lol, onu sonra açacağız içine. İçini sonra.
Wow, çok güzel.
İçini sonra.
Şimdi onu açalım.
Şimdi o Enes dayının mıydı?
Bir şimdi ya
Şuradan.
Enes dayının.
baba.
Şuradan.
Şimdi Enes dayının hediyesi.
Şimdi ya baba. Bakın çok güzel.
Açıyoruz, bakıyoruz.
Aa.
Ay.
Ay, ne kadar güzel.
Koyalım şöyle bir göreyim ben de bakayım. Pijamayı da getir.
Anneannesinin hediyesi nerede?
Altındakini de bir getir.
Bunu dünya açacağız.
Evet çok güzelmiş.
Onu sonra, onu sonra.
Anneannesinin hediyesi nerede?
Onu da koy.
Ene, o Enes dayının sağ, sağ anneannesinin siyah nerede?
Bu ne?
He, anneannesi nerede?
Bilmiyorum ki, oralarda bir yerdeydi.
Buralardaymış.
Bunu aç.
Aha, o da Yunus'un.
Bak bu ne? Bu da Yunus'un.
Şimdi açayım mı?
Bilmiyorum.
Hayır, bunu açmak yok. Bunu sonra açacağız. O Yunus'un.
Çok merak ettim. Yoksa Barbie'li halı mı?
Yoksa Barbie'li alın mı?
Bilmem. Acaba neyli? O, o da Yunus dayının, biliyor musun?
Açıyorum.
Ay çok güzel.
Hii. Koy serin yere. Serin yere serin.
Seksekli oyun halı.
Hadi zıpla.
Daha değil, daha değil.
Heh. Hadi.
Gelinini kaldırıp zıplıyor.
Zümra kaldırma ama.
Evet, biraz sen de zıpla. Gel arkasına Esila'nın.
Sen de zıpla. Gel sen de zıpla ablam gel.
<laughs> Hadi Zümra sıra sen de gel.
Hadi sen de zıpla ablacığım.
Zümra. Şimdi Zümra'nın
Gel.
Ben de zıplayayım mı?
hediyesini mi açalım?
He?
<laughs> Hayır, büyükler zıplamaz.
Tamam, dur ben bunu.
Şimdi dedesinin hediyesi.
Zümra'nın mı? Bu Zümra'nınmış.
Dedesinin o.
Dedesinin mi?
Evet.
Aa,
Aa,
Ay ne
bak
blue.
kadar güzel.
baksana ayakkabı. Amcam ayakkabı diyor. Evet.
Bu silahın, değil mi?
Barbie'li.
Zümra'nın mı?
Hayır, bu anneannenin.
O kimin? Anneannenin. Aa, anneannesi iki takımla yürümüş.
Wow. Çok güzel.
Esile baksana bir.
Ama öyle yap öyle
Esila.
Bakmadan atıyor bu yerlere.
yapılmaz ama bak.
Heyecanlı.
Bir bakman
Evet.
Kıyafetlere pek dikkat
lazım.
Tek tek
çekmiyor.
Kıyafetlerle alakası yok ama.
bakman lazım. Evet.
Gidiyor, gitti.
Kıyafetleri anne çok güzel. Şimdi Zümra'nın hediyesi.
Aa,
Ay
çok güzel.
çok güzelmiş.
İyi okulda bak oynayacak.
Bak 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 görüyor musun?
Evet.
Ona sarılıyor.
Teşekkür ederim.
Hadi bir daha. Görmedim Esila, bir daha sarıl.
Şimdi bunu.
Esila, Esila bir daha sarıl, Zümra'yı görmedim. Sarıl. Zümra sen de sarıl.
Oo.
Ay çok güzel arkadaş bunlar.
Şimdi Tuğba yengenin mi bu?
Şimdi bunu. Şimdi bunu.
Evet, Tuğbiş yengenin.
Tuğbiş'in hediyesi.
Mustafa Kemal'e.
Esila, dede zıp. Dede ne yapıyor? Esi seksek oynuyor. Esila'nın dedesi seksek oynuyor arkadaşlar.
Teşekkür ederim.
Baba. <laughs>
O benim
Aa. Göster
Bakabilir miyiz?
Ay bir göz.
bakalım.
Arkadaşlar. Çok güzel.
Buradaki hediyeler Esila'nın kızım ama onu alındı mı?
Bu Esila'nın.
Ama beraber oynayabilirsiniz, tamam mı?
Şimdi o babanın.
Şimdi babanın hediyesi. Evet, haline gel.
Aslında o ablanın da ama.
Yo.
Aslında o ablasının da ama ablası vazgeçti.
Ay çok güzel açıldı.
Ona kedi aldı ya babası. Bunu babası aldı işte.
Asıl hediye burada arkadaşlar. Bakalım bunu Esila görünce ne yapacak?
Asıl burada.
O benim hediyem.
O.
Ay benim istediğim şey.
Aa, çok güzel.
Ama ben istiyorum ama.
Oy kuzum.
Oynarsın sen de, birlikte oynayacaksınız.
Esila'cığım. Şimdi şurayı bir topluyoruz en son.
Tamam. Şimdi en büyük hediye.
En büyük hediye geliyor.
Topluyoruz en son.
Hadi toplayalım.
Bekle. Esila'cığım. Şimdi en büyük hediyeye hazır mısın?
Hazırım ben.
Acaba burada ne var? Aç bakalım.
Ben.
Hadi. Hadi bakalım içinden ne çıkacak?
Hadi şimdi açın bakayım.
Esila'nın yüzünü görmek istiyorum. Yüzünün şeklini.
Ben de yüzünü görmek istiyorum.
Daha ne olduğunu anlamadı.
Baby bebek.
Yırtın yırtın yırtın.
Ay.
Bu ne ya?
Ama.
Ne Esila, beğendin mi?
Bu ne ya?
Evet.
Güzel mi?
Yırt yırt çıkar.
Anne esiyor açıyorum bakıyor ama.
Hepsini açıyor.
Ama sen küçüksün ya, açamıyorsun.
Esila.
O daha büyük biraz daha, o yüzden.
Esila'cığım. Nasıl?
Zümra'nın kadar. Zümra'nın boyu.
Evet.
Esila dikkatli ama, tamam mı? Dikkatli.
Nasıl annem?
Ya bak senin boyunda.
Ay benim boyumda.
<laughs>
Saçları bağlı.
Şeyleri var aynen. Senin bıçak getir.
Makas.
Ay
Zümra senin boyunda diyorum. Esra diyor ki hayır
Burası çıktı.
ayakkabıları var.
benim boyumda diyor.
Bıçak bıçak.
Ay Esila kocaman ayakkabıları var
Zarar görür teyzem.
Ama ben de oynayacağım ama.
arkadaşlar.
Tabii ki de oynarsın.
Tamam, beraber oynayacaksınız.
Ayakkabı nerede?
Bak burada ayakkabısı.
Ne?
Bir tanesi burada.
Boynu bağlı.
Başka nerede?
Dur şimdi makaslarını çıkartacağız.
Ben de hayır.
Bir taneyi sen giydin, bir taneyi yok.
Arkadaşlar çok güzel bir bebek. Esila bunu çok istemişti.
Ay, anne, Ece bu ama.
Ben de sürpriz yapıp onu aldım.
Dur teyzeciğim dur dur.
Dur anneciğim, kafası kafası da bağlı. Bekle.
Aa, bir tane daha bebek var zaten.
Bekle.
Tamam, bebek oldu.
Evet çıkarttı.
Aha Esi.
Aa, Esila kutuya girdi. Bebek olmuş. Esila kalk bakalım, bebeğine bak.
Ay gerçekten çok güzelmiş ya.
Ayakkabı nerede?
Evet.
Esila bebeğine bak.
Ayakkabı nerede?
Ah.
Çok güzel gerçekten.
Ayakkabı. Kadar.
Esila'nın boyunda. <laughs> Zümra'nın boyunda neredeyse.
Hadi şimdi ayakkabı da giydireceğim.
Evet, ayakkabılarını giydir Esila.
Hadi ayakkabını giydirin.
Hadi resim çekinin sonra prensese.
Hadi. Aa, o benim kızım ya. Bak.
Ama birlikte teyzem bir tanesi sen.
Esila'cığım birlikte.
Dur bu buna bu buna Zümra. Böyle değişin.
Hayır hayır, o benim.
Ha.
Ben kendi hediyemi aldım.
Bu buna bu buna. Birlikte de giydirin. Hadi bakalım.
Giydirdim.
Hı, onu da Zümra giydirsin.
Hadi gel seni öğretmeyi öğreteyim.
Aferin. Esila'cığım beni öpmeyi unuttun.
Bizi de öpmeyi unuttun.
Ama anne Ece uyuyor ama.
Bot bunlar ya.
<laughs> Ay anneciğim benim bebeğim. Şöyle dön, şöyle göster.
Beğendin mi?
Şöyle bir arkadaşlara gösterebilir miyim? Bir dakika. Evet arkadaşlar.
Ha, şimdi ben hediyelerimi açacağım.
Şöyle. Bakın şöyle kot elbisesi var. Kot ceketi var. Pembe bir eteği altında da.
Hadi hadi gel. Terlemiş terlemiş.
Esila çekemiyorum ama senin yüzünü arkadaşlar. Hiç Esila izin vermiyor.
Hayır ama kıyafeti çıkmıyor onun.
Ha, şimdi diğer hediyemi açacağım.
Zümra, neden üzgünsün? Esila bebeğini seninle paylaşmıyor mu? Hii, çok mu küstün
Paylaşıyorum.
Git çağır git çağır Zümra'yı.
ona?
Şuna bak.
Anneciğim arkadaşınla birazcık oynar mısın? Esila ağlayacak ama bak çok kötü üzüldü.
Hadi hadi hadi.
Gösterir misin?
Hadi tut Zümra.
Zümra tut kızım sen de.
Bak.
Ben, ben de bununla oynayacağım.
Tut kızım.
Hı.
Tut kızım. Aferin sana.
Aa.
Şimdi bu var değil mi? Ama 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 lütfen niye güzel açmıyorsun?
Bak şuradan kutusu var şöyle güzel açmak için.
Ha?
Heh.
Ha, aç.
Aç. Evet.
Aç bakalım. Tuğbiş yengenin bebeği. Yavaş yavaş yavaş. Hiç
Her yeri
Adı adı
anlamıyor ki yavaşla.
kırılıyor bunda.
Asiye olsun Esra. Adı Asiye
Her yeri kırılıyor
Şimdi,
olsun.
bebeğin.
şimdi bunu açacağım.
Ha, kıkırdaklı bebek.
Tamam.
Kıkırdaklı bebek.
Lego.
Şuradan açıyoruz yine.
Gördün mü bak onu açtı bıraktı.
Dur.
Hadi hadi.
Halıda oynayın onu. Halıya dökün.
Ha dökülüyor mu? Dök halıya.
Halıya dökün.
Al sen dök Zümra.
Hadi ben oynayayım.
Zümra. Beraber beraber. Aferin. Ha, oturun şimdi oynayın.
Şimdi arabası arabası.
Ha, arabasını da bir dakika ben çıkartayım.
Gerçekten benim böyle hiç bebeğim olmamıştı.
Evet anneciğim sen böyle oynamaya devam et.
Sana aldım, sen böyle
Arkadaşlar Esila'cığım
baksana kırılıyor
Ne?
hadi bakın bana.
her yer.
Evet anneciğim videomuzu bitiriyoruz.
Evet. Tamam.
Bak bana.
Ses
Hayır. Ne diyeceksin?
Tamam.
Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve Ayşecik Tube kanalına abone olmayı unutmayın.
Bizi de çek, bizi de
Söyle.
Sizi çok seviyoruz.
çek.
Bizi de çek.
Hoşça
Zümra.
Monturlar da ya.
Zümra el salla Zümra.
Hoşça kalın.
Bak bakarak ama bana bakın, ikiniz de bana bakın. Esin sen de bana bak. Zümra bak.
Bye bye.
Zümra bak. Zümra el salla. Bay bay.